Merhaba arkadaşlar, Hipotez Ekspresi ile LGS Matematik yolculuğuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte basit olayların olma olasılığı konusunun birinci seferinde yer alan hipotez bileti kısmının konu anlatımını, uygulama istasyonunda yer alan soruların video çözümlerini yapacağız. Dersimize geçmeden önce sizler de videomuzu beğenip bizlere yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Hazırsanız başlıyoruz. Olasılık kavramlarıyla başlıyoruz. Olasılık kavramları bir olayın sonucunun ne olacağını görmek için yapılan işlemi biz deney diyoruz arkadaşlar. Deneyde elde edilebilecek sonuçların her birine çıktı diyoruz veya olası durum diyoruz. Deney sonucunda ortaya çıkabilecek tüm sonuçların kümesine örnek uzay veya tüm olası durumlar, daha çok olası durumlar kelimesini biz kullanacağız. Bir deneyde gerçekleşmesi istenen durumlara da olay ismini veriyoruz. Örneğimize bakalım. Havaya atılan bir madeni paranın üst yüzüne yazı gelme olasılığını olasılık kavramları ile yazalım. Şimdi öncelikle deneyimiz nedir onu belirleyelim. Deneyimiz madeni paranın havaya atılması. Madeni paranın havaya atılması bizim deneyimiz arkadaşlar. Yaptığımız işlem bu. Sonra çıktılarımız, bu deneyimizin sonucunda hangi çıktılar gelebilir? Yani hangi durumlar olabilir? Şimdi bir madeni parayı havaya attığımda ya yazı gelecektir ya da tura gelecektir. Yani yazı ve turanın her biri bizim için birer çıktıdır. Örnek uzayımız, yani tüm olası durumlarımız, zaten onu belirttik, yazı ve turadır. Olayımız nedir? Olayımız yani istenen durum nedir? Üst yüzüne yazı gelmesi. Yani bu madeni paranın üst yüzüne yazı gelmesi de bizim olayımızdır. Daha fazla eşit daha az olasılık. Bir olası olaya ait olası durum sayısı başka bir olaya ait olası durum sayısından fazla ise daha fazla olasılıklı diyoruz. Bir olaya ait olası durum sayısı başka bir olaya ait olası durum sayısından az ise daha az olasılıklı diyoruz. İki olaya ait olası durum sayısı eşitse de eşit olasılıklı diyoruz arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Yanda verilen torbada aynı büyüklükte sarı, kırmızı, mavi ve yeşil toplar vardır. Aşağıda verilen boşluklara uygun kelimeleri yazalım. Torbadan çekilen bir topun mavi olma olasılığı, bakın maviler arkadaşlar 4 tane, kırmızılar 3 tane, yeşiller 3 tane, sarılar da 2 tane. Mavi olma olasılığı, yani mavi olası durum sayısı daha fazla olduğu için mavi olma olasılığı daha fazla olasılıklıdır.
Hem kırmızıya göre hem yeşile göre hem sarıya göre mavi gelme olasılığı daha fazladır. Sarı gelme olasılığı ise daha az olasılıklıdır diyoruz. Çünkü sarı olma olası durum sayısı daha azdır. Kime göre? Maviye, kırmızıya ve yeşile göre daha az olasılıklıdır sarı. Yeşil olma olasılığı kırmızı olma olasılığına bakın, kırmızı olası durum sayısıyla yeşil olası olma olası durum sayısı birbirine eşit olduğu için bunların olasılık değerleri de birbirine eşit olacaktır. Eşit şansa sahip olaylar. Eşit şansa sahip olan olaylarda her bir çıktı eş olasılıklıdır. Yani eşit olasılıklıdır. Yani olası durum sayıları bunların eşittir birbirine. Bu durum en olası durum sayısı olmak üzere her bir çıktının olasılık değeri 1 bölü n'e eşittir. Havaya atılan bir zarın üst yüzüne gelen sayının 5 olma olasılığı. Şimdi havaya attığımızda bir zarı hangi durumlar gelebilir? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 gelebilir. Ve bunların her birinin olası durum sayısı 1'dir. Yani birden bir tane vardır, 2'den bir tane, 3'ten bir tane gibi gibi gibi. Bundan dolayı da bakın 6 farklı olası durum geldi ve her biri eş olasılıklı olduğu için 5 gelme olasılığı bizim için neye eşit olacaktır? 1 bölü 6'dır. Alfabemizde bulunan harfler arasından seçilen bir harfin Y harfi olma olasılığını bulalım demiş. Şimdi burada Y harfi, alfabemizdeki harfler A, B, C, Ç, D, E, F, yani 29 tane harf vardır ve hiçbir harften birden fazla yoktur. Yani bu harflerin her biri eş olasılıklıdır. Bu durumda da Y gelme olasılığı 1 bölü 29 olacaktır. Havaya atılan bir zarın üst yüzüne gelen sayının tek olma olasılığını olasılık kavramlarıyla açıklayalım. Şimdi havaya zar atılması bizim deneyimizdir. Yani yaptığımız iş budur. Olayımız ne? Üst yüzüne tek sayı gelmesidir. Olası durumlarımız nelerdir? Yani zarı attığımızda olası durumlar ne olabilir? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 olabilir. Olayın çıktıları, yani olayın durumları nedir? Olayımız şimdi tek sayı gelmesiydi. O zaman bunun çıktıları ne olabilir? 1 olabilir, 3 olabilir, 5 olabilir. Kimin için konuşuyoruz? Zar için konuşuyoruz.
Aşağıda verilen tabloyu doldurunuz. Hilesiz bir zarın atılması olası durumlarını demin de söyledik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane olası durum vardır. Üzerinde rakamların yazılı olduğu topların bulunduğu bir kutudan top çekilmesi. Şimdi rakamlar yazılıysa rakamlarımız 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'dur. Yani olası durum sayımız 10'dur. Sesli harflerin içinden bir harf seçilmesi. Sesli harflerimiz A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü'dür. Yani olası durum sayımız da 8'dir. Aşağıdaki tabloda bir kitaplıkta bulunan kitapların branşlara göre sayıları verilmiş. Buna göre kitaplıktan rastgele seçilen bir kitap için aşağıda verilen ifadelerin doğru olanların başına D harfini, yanlış olanların başına Y harfini yazınız. Matematik kitabı olma olasılığı Türkçe kitabı olma olasılığından fazladır. Evet, bu doğru arkadaşlar. Çünkü matematik kitabının olası durum sayısı Türkçe kitabının olası durum sayısından fazla. O yüzden bu doğrudur. Fen bilimleri kitabı olma olasılığı matematik kitabı olma olasılığından fazladır. Şimdi bakalım, fen bilimleri 14, matematik 18. Bu yanlıştır. Çünkü fen bilimleri kitabı olası durum sayısı 14 iken matematiğin olası durum sayısı 18'dir. Yani fenin daha az olması gerekiyordu. Sosyal bilgiler kitabı olma olasılığı Türkçe kitabı olma olasılığından azdır. Şimdi sosyal 14, Türkçe 16. Evet, sosyalin olası durum sayısı daha az olduğu için daha az olacaktır. Doğru. Fen bilimleri kitabı olma olasılığı sosyal bilgiler olma olasılığına eşittir. Evet, ikisinin de olası durum sayısı 14 olduğuna göre olasılık değerleri de birbirine eşit olacaktır. Aşağıda verilen ifadelerde boşluklara gelecek kelimeleri belirleyip eşleştirme yapınız. Aynı büyüklükte 4 kırmızı ve 6 sarı topun bulunduğu bir torbadan rastgele çekilen bir topun sarı olma olasılığı, şimdi sarıların olası durum sayısı fazla olduğu için olma olasılığı da ne olacaktır? Daha fazla olacaktır. 8 kız ve 8 erkeğin bulunduğu bir öğrenci grubundan rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı erkek olma olasılığına, şimdi olası durum sayıları birbirine eşit olduğuna göre olma olasılıkları da birbirine eşit olacaktır. Renkleri dışında özdeş olan 3 yeşil ve 5 mavi kalemin bulunduğu bir kalem kutudan rastgele alınan bir kalemin yeşil olma olasılığı, şimdi yeşil olası durum sayısı daha az olduğuna göre olma olasılığı da daha az olacaktır. Aşağıda verilen ifadelerden eşit olasılıklı olanların yanına tik işaretini, olmayanların yanına çarpı işaretini koyunuz.
Hipotez kelimesinin harflerinin yazılı olduğu kartlar arasından rastgele seçilen bir kartın üzerinde T yazması. Şimdi burada her bir harften birer tane olduğu için bu eş olasılıklıdır. Yani bu olacaktır. Aralarında Ali'nin de bulunduğu 10 kişilik bir gruptan rastgele seçilen bir kişinin Ali olması. Ali'den bir kişi olduğu için tüm diğer herkesten de birer kişi var. O zaman burada da yine eş olasılıklı durumlar, olaylar vardır. 3 doktor ve 5 hemşireden oluşan bir sağlık ekibinden rastgele seçilen bir kişinin doktor olması. Şimdi burada doktor olası durum sayısı daha az olduğuna göre o doktor olması da daha az olasılıklı olacak. Yani bu eşit olasılıklı olmayacak. Bu gitti. Havaya atılan bir zarın üst yüzeyine 4 gelmesi. Zaten bunu demin de bahsetmiştik. Eş olasılıklıdır. 21 kişilik bir sınıfta bulunan öğrenciler arasından rastgele seçilen birinin başkan seçilmesi. Şimdi burada da her birinin eşit şansı olduğu için burası da eş olasılıklıdır. Eşit olasılıklıdır da diyebiliriz. Sayısını oluşturan rakamlar arasından seçilen bir rakamın 5 olması. Şimdi 3'ten 2 tane var, 2'den 2 tane var, 4'ten 2 tane var. Fakat 5'ten 3 tane var. Yani burada eşit olasılıklı olmaz. 5 diğerlerine göre daha fazla olduğuna göre olasılığı da daha fazla olacaktır. Bu yanlıştır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Yeni çalışma ve videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.